Herkese merhaba. Bugün bir geometri sorusuyla karşınızdayım. Sorumuz şöyle, bir dik üçgen verilmiş. Şurası dört birim. Aynı zamanda şöyle bir kırmızı bir dörtgen var. Bölgesel bir bölge var. Dörtgen şeklinde ve şurası doksan derece. Şurası da bir. Soruda bizden ne isteniyor? Şu soru işaretli olan uzunlukların ne olduğu soruluyor. Aynı zamanda bakın şu iki uzunluk da birbirine eşit. Evet. Her zaman olduğu gibi videoyu burada durdurup öncelikle kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ben videoyu durdurduğunuzu varsayarak sorunun çözümüne geçiyorum. Şimdi öncelikle bakın şu B ile C'yi birleştiriyoruz. B ile C'yi birleştiriyoruz ve e, uzunluklarımızı isimlendiriyoruz. Şu A B uzunluğuna X diyelim. A C uzunluğuna Z diyelim. Şu B ve C'yi birleştirdik. O uzunluğa T diyelim. Soruda zaten şurası X ve burası da X verilmiş. Yani D B uzunluğu da X olarak verilmiş. Şuraya Y diyelim B E uzunluğuna. Şurası bir, burası da dört olarak verilmiş. Şimdi öncelikle burada bazı Pisagor bağıntıları uygulayacağız. Ee, şu C E B üçgeninde, dik üçgeninde ne olacaktır? bir artı dördün karesi artı Y kare eşittir T kare. D E B dik üçgeninde ise dördün karesi artı Y kare eşittir X kare. İkinci bağıntımız. Üçüncü bağıntımız da şu kırmızı dik üçgenden geliyor. O da X kare artı Z kare eşittir T kare. Şimdi burada ikinci ve üçüncü bağıntıyı taraf tarafa toplayalım. Dolayısıyla X kare artı Y kare artı Z kare artı on altı eşittir X kare artı T kare. X kareler gitti. Sol taraf Y kare artı Z kare artı on altı. Sağ taraf T kare. T kare de aynı zamanda neydi? beşin karesi yani yirmi beş artı Y kareydi. Onun yerine yazdık. Y kareler de gitti. Buradan Z kare dokuz, Z de üç çıkıyor. Demek ki birinci uzunluğumuz üçmüş. Şimdi burayı üç olarak bulduktan sonra şu X ve Y'nin hesaplanmasında farklı bir bakış açısı sergileyeceğiz. Sondan başa doğru geleceğiz. Yani şurasının dikliği verilmiş. Bu dikliğin ee, sonradan ispatlayacağız oranın dik olduğunu. Dolayısıyla X ve Y'yi bulurken şöyle bir yaklaşım sergiliyoruz. Şimdi bize ne verilmiş? C E verilmiş. Şurası bir birim, C D bir birim, D E de dört birim. Şimdi öncelikle şunu yapıyoruz. D'den yukarı doğru bir dikme çıkıyorum. Ve bunu yaparken de C ile birleştiriyorum. Yani C'den gelen doğru parçasıyla birleştiriyorum ve uzunluk üç olacak şekilde. Yani D'den yukarı doğru bir dikme çıkıyorum. Ve şu A C üç olacak şekilde C'den de A'ya e, C ile A'yı birleştiriyorum. Bunu yapabilir miyim? Yapabilirim. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi buradaki A D'nin orta noktasını buluyorum. Ve o orta noktadan geçecek şekilde şöyle bir dikdörtgen oluşturuyorum. Kırmızı dikdörtgen oluşturuyorum. Dolayısıyla şu uzunluk A P ile P D birbirine eşit. Zaten orta noktasından yaptım bu işlemi. Bu bir dikdörtgen olduğu için de P D ile de B E de birbirine eşit çıktı. Şimdi şu B noktasını A ve D ile birleştiriyorum. Ne elde ettim? Bakın B'den gelen yükseklik bu boyalı olan üçgende yükseklik tabanı iki eşit parçaya bölmüş. Bu bize ne diyor? Demek ki bu bir ikizkenar üçgen. Dolayısıyla A B ile B D birbirine eşit. Eşitliği de şu şekilde göstermiş olduk. Şimdi uzunluklarımızı hesaplayalım. Şu üçgende, dik üçgende şurası üçtü, burası birdi. Dolayısıyla şurası ne çıkıyor? A D uzunluğu iki kök iki. P de A D'yi iki eşit parçaya böldüğü için şurası kök iki, burası kök iki, şurası da kök iki çıkıyor. Şimdi burası kök iki, burası da dört olduğu için yine Pisagor'dan kök ikinin karesi artı dördün karesi eşittir şu uzunluğun karesi. Dolayısıyla burası da üç kök iki çıkıyor. Burayla da burası birbirine eşit olduğu için burası da üç kök iki çıkıyor. Şimdi biz neyi bulduk? Bizden istenen şeyleri bulduk. Bakın kök ikiyi burayı istiyordu. Kök iki bulduk. Şurayı istiyordu. üç kök iki bulduk. Bunu zaten daha önce bulmuştuk. üç. Dolayısıyla biz aslında sorunun cevabını bulduk ama e, şuranın doksan derece olduğunu göstermemiz gerekiyor. Burası doksan derece çünkü soruda bizde burası doksan derece olarak verilmiş. Dolayısıyla burasının da doksan derece olduğunu gösterirsek sorunun cevabını bulmuş olduk. Bulmuş olacağız. Dolayısıyla şimdi şu C ile B'yi birleştirdiğimiz zaman bakın şu koyu mavi ile belirtilen üçgenle açık mavi ile belirtilen şu üçgenler dik üçgenler. Dolayısıyla üçün, daha doğrusu kök ikinin karesi beşin karesi toplamı eğer üç kök ikinin karesiyle üçün karesinin toplamına eşit ise şurası doksan derecedir diyeceğiz. Ki o işlemi yaptığımız zaman bakın yirmi yedi eşittir yirmi yedi buluyoruz. Demek ki şurası kaç dereceymiş? doksan dereceymiş. Bu durumda sorumuzun cevabını bulmuş olduk. Bizden istenen uzunluklardan birisi kök iki, diğeri üç kök iki, şurası da üç olmuş oldu. Evet, bugünkü videonun da sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.